Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir challenge ile karşınızdayız. Ee, ben Mehmet. Yanımda Hakan var.
Ben Hakan.
Bugün gördüğünüz üzere su içme challenge yapacağız.
Birlikte.
Şurada benim iPad var. Hakan oradan sayaç tutacak. Ay, hemen başlayalım.
Burada.
Tamam, hadi fazla uzatma.
Gözükmüyor zaten. Neyse.
Bekle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir de bana patlayacak. üç, iki, bir. Başla. <laughs> Ayı. <laughs> Öküz. Burayı sen temizleyeceksin. Diğer tarafı da ben temizleyeceğim. Bitti. Tamam. yirmi saniye elli iki salise.
Ay. Ben bez getireyim.
Temizle burayı. <laughs> Bez getir.
Ay bir de içim doluydu lan.
Cafer sıçtı.
Nasıl zorlandı.
<laughs> Neyse. Sonra temizleriz burayı, gel. Sen hemen sayaç tut. Sayaç sen tut. Evet.
Hazır mısın?
yirmi saniye oldu onun. yirmi saniye elli iki salise.
Bir. Daha pişt, kaldırma yok. Koyun. Bir, iki, üç. Bu benden daha fazla içer. Evet. Ay.
Bitti lan. La bana ne?
on sekiz saniye.
on sekiz saniye.
Benim içim doluydu tabii ya.
<laughs> Yalan söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu versene kanka.
üç tur yapacağız değil mi?
Şunu yok.
üç tur yapak lan. Video kısa oldu. iki dakika oldu.
Kısa olsun.
üç turda yenilen pizza baharatı yiyecek.
Hayır ya.
Evet evet.
Hayır ben yiyemem. Ben de onu diyecektim şimdi. Arkadaşlar şu bir tane pizza baharatı var. Yani bu suyla ye, yemeniz, ya suyla susuz yememeniz imkansız.
İmkanlı. Tarçın gibi. Tarçın.
Kanka üç tur olmasın, iki tur olsun. Çok dolu benim içim ya.
Oğlum o zaman berabere olur. Tamam hadi iki, iki tur olsun.
Yo sen
Beraber.
cezası da olmasın yani. Ne konuştuk biz videodan önce?
Cezasız yaparız dedik de.
Hı, hı, hı. Niye sözünde durmuyor?
Ver. Keşke hazır edeydik diğer bardakları. Ver. Ne yaptın lan? Ne yaptın? Ne yaptın?
Evet. Su biraz sıcak olabilir.
Ya benimki sıcak olduğu için içemedim zaten.
Benimkiler de aynı.
İçim doluydu bir de.
Aynı hepsi.
Ay içim dolu lan, önce sen başla. Dur.
Oy benim de içim dolu he.
Ya hadi hadi bir, iki, üç.
Çok sıcak.
yirmi altı altmış sekiz.
Uhu, acayip sıcak lan. Oo.
Hakan kendine bir gelsin.
Sen devam et. Ver.
Ay abi benim de içim dolu şimdi ya, bekle.
Abi benim de içim dolu. Ah. Karnım.
Hazımsızlık yapmasın da.
Karnım.
Ama doktor, ben hastayım arkadaşlar. Doktor dedi bana bol bol su iç dedi. Benim için iyi bir şey oldu.
üç. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Dur loş.
Başla. Oha. Lan dökme. Elinin altına koy. Ha. on saniye. Döküyorsun oğlum yarısını. Oğlum yarısı dökülüyor. yirmi yedi saniye. <laughs> İki turu da ben yendim arkadaşlar.
Aa! Aa! Dalağım patlayacak.
Benim de. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Buradan reklam yapıyoruz. <laughs> Hoşçakalın. Bye bye.